HASBUHAL. Altı Nokta Körler Derneği Bilecik Şube Başkanı Çiler Kocaman. Söyleşi yapan Ufuk Gürbüz.
Altı Nokta'nın Sesi dergisinin sevgili okurları, her sayımızda şubelerimizle ilgili çalışmaları sizlerle buluşturuyor idik. Bu sayımızda yeni genç bir şubemizi sizlerle buluşturacağız. Bilecik Şube Başkanımız Sayın Çiler Kocaman hanımefendi ile başkanımız da. Şimdi sizlerle Çiler Başkanımla sohbetimize ben şuradan başlamak istiyorum. Görme engelli olmak bir dezavantaj, kadın olmak da bir dezavantaj. Bir derneğin kuruculuğu ve başkanlığı olmak çok zor, meşakkatli. Bunları böyle yan yana toplayarak bir kadın örgütlülüğü ve şube kuruculuğunu sizlerle buluşturmak istedim. Çiler Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Açış konuşmamda da söylediğim gibi
Herkese merhabalar. Heyecanlıyım bakalım.
<laughs> kadın olmak, görme engelli olmak tabii ve şubemizin de böyle bir açılışını göğüslemek nasıl oldu? Böyle bir yola çıkarken nasıl bir beyninizden fırtınalar oldu? Birkaç cümle onu öğrenmek isterim.
Şimdi daha önce çeşitli derneklerde yöneticilikler yaptım zaten. Altı Nokta Körler Derneği de benim işe girmeme öncülük eden dernektir. Yani işe girmemin sebebi Altı Nokta Körler Derneği'dir. Onunla yapmış olduğumuz çalışmalar sayesinde ben işe başlamış oldum. Onun dışında zaten Altı Nokta Körler Derneği'nin eylemciliği, hak savunuculuğu benim hoşuma giden bir dernekti her zaman. Tabii bir ayrılığımız oldu Altı Nokta Körler Derneği ile. Başka derneklerde de çalıştım. Sonra Bilecik'e geldiğimde bu sesli ışıklarla ilgili işte Bilecik'te seslendirilmiş ışıklar yoktu ve ben onunla ilgili mücadele etmeye başladım. Sonra Bilecik'e geldiğimde bir dört beş yıl hiçbir şey yapmadım. Sadece işte çocuğumu okula götürdüm. Zaten çocuğum da işte küçüktü. Sonra diğer çocuğum oldu. Sonra ben işte bu sesli ışıkları seslendirmeye uğraşırken bir Aslan adında şu an Bilecik Engelsiz Yarınlar'dan da ayrılmış, İstanbul'a taşınmış bir arkadaşımız da burada dernek kurmuştu. Bir süre sonra işte araya pandemi girdi. Dedi ki sen gel bizimle çalış dedi. İyi dedim. Sonra Engelli Meclisi'yle başladı. Daha sonra dernek yöneticiliğine kadar geldi bu olay.
Sonra o dernekte şunu gördüm. Orası tüm engelliler için olan bir dernekti. Bütün engelliler grubu vardı orada. İşte tekerlekli sandalyesinden, işitme engellisinden tutun hepsi vardı. Ve orada görme engellilerin hiçbir şey yapamadıklarını, hatta ben gittiğim zaman bile bana sandalye şurada, işte şuraya gel otur, seni oturtturalım gibi bir takım davranışlarda bulunulduğunu keşfettim. Yani onlar da bilinçsizlerdi açıkçası bana karşı. Hani bunun sebebi buydu. Ben onları bilinçlendirmeye çalıştım ama yeterince herhalde bunu başaramadım ve şöyle düşündüm. Şunu görmüş oldum. Görme engelli arkadaşlarımız oraya pek gelmiyorlardı. Sadece bir kişi dışında ya da iki kişi dışında, bir de benim dışımda. Ve Bilecik'te görme engelli arkadaşlarımızın olduğunu da biliyordum. Çünkü zaman zaman onlarla engelli meclisiyle toplantı yapmıştık. Belediye başkanımız bir toplantı yapmıştı. Bir sekiz on kişisini tanıyordum ve dedim ki hani ben onlarla bir konuşayım. Böyle bir şeye girişeyim. Çünkü hani bu bir ihtiyaç gibi görünüyor diye düşündüm ve arkadaşlarla konuştuğumuz zaman da önce tabii bu konuyu eşime açtım malum. <laughs> Eşler destek olmazsa olmuyor yine de.
Tam da benim şimdi soracağım soru da oydu. Çünkü neden? Bu tür örgütsel çalışmalarda evimiz biliyorsunuz işte eş çocuklar ihmal ediliyor. En büyük destek o zaman evden mi geldi diyelim?
Yani tabii onun desteği olmazsa olmazdı bu iş. Çünkü sonuçta bizim kadar birçok şeyi üstlenmeseler bile erkekler yine de destekler. Yani sonuçta bir, yani daha doğrusu bir ailede ebeveynlerin ikisi de ön plandadır her zaman. Mesela birisi iç işleri üstleniyorsa birisi dış işleri üstlenir.
Evet.
İşte birisi tamiri üstlenir, birisi işte farklı şeyler üstlenir. Evin beyni olur, işte hesabı olur, bir şey olur.
Evet. Bu konuyu e, Bilecik'te görme engelli arkadaşlara e, tabii açtınız. Çünkü bir yola çıkıyorsunuz sonuçta. Yola çıkarken arkadaşların mutlaka size bir itici, e, bir gücü, desteği olmuştur. Oradan biraz bahsedebilir miyiz?
Şimdi arkadaşlar şöyle dediler. Burada bir dernek vardı yine Görme Engelliler Derneği. Ama hani kağıt üzerindeydi. Dediler ki biz ondan çok çektik zamanında. Doğal olarak hani böyle bir ihtiyaç var. Hani biz de sonuçta işten çıktığımız zaman işte arkadaşlarımızla sohbet isteriz. İşte bir şeyler yapmak isteriz. Sonuçta ışıklar bile seslendirilmiş değil. Otobüslere binerken zorlanıyoruz. Yollarda yürürken zorlanıyoruz. Bilecik çok yokuşlu bir şehir. Yani yokuşlu bir şehir olduğu için de Bilecik'te bir yerden bir yere ulaşabilmek bayağı bir güç. Hani yollar çok düzgün de değil. Hani ben mesela Çorum'a gitmiştim seneler önce bile. O Çorum'un çok rahat hareket edilebilir olduğuna hayran kalmıştım.
Erişim değil mi?
Hala öyleymiş sanırım. Ama Bilecik maalesef öyle bir şehir değil. Sokakları yerine göre dar. Bir de benim açıkçası şimdi bu bir itiraf olacak ama yön duygum <laughs> çok yoktur. Hani her yere giderim falan ama öyle bir duygum da yoktur yani, öyle yön duygum çok gelişmemiştir.
Hı hı.
Bir gittiğim yeri hemen öğrenemem. Ama arkadaşların da bu desteğini görünce dedim ki neden bu işi yapmıyoruz o zaman arkadaşlar, neden dernek kurmuyoruz?
Evet.
Ve dernek kurarsak da Altı Nokta Körler Derneği'nin şubesini kurmamız gerekir. Dedim zaten aslında çok teklifler geliyordu bana, o konuya girmedim.
Evet.
Fermani Başkanımız o zaman şubeyi kurun diye bize söylemişti. Ama biz pek yanaşmamıştım. Çünkü dediğim gibi evdesiniz, işte çocuklar var, işte dernekçilikle ne kadar ilgilenebilirsiniz. Ama ben zaten Bilecik'te çok aktiftim ve birçok şeyler yapıyordum. Yani öyle bir oldu ki haberlerde çıkıyordum. Çeşitli etkinliklerde sürekli yer alıyordum. İşte öbür dernekten de dolayı. İşte bu noktaya geldik.
Genel Başkanımız Yusuf Tugan Başkanımız Genel Merkez Yönetiminde sizden özellikle öne çıkartarak isminizi bahsedip de onay alırken özellikle oradaki başarılı bir başkan ve şube olacağını epey etüdünü yapmıştı. Başkanım, hizmet binamız oldu mu? Nedir durum?
Şu anda adres olarak kullandığımız bir ofisimiz var aslında. Anahtarı da elimizde var ama e, tabii hani bizim için yeterli değil. Başka derneklerle birlikte kullanıyoruz. Çünkü henüz hala doğru düzgün kendimize bir yer arama uğraşısındayız. Çünkü bulmuş olduğumuz yer hem benim kafamdaki düşünceler için hem de arkadaşlarımızla tabii ki bu konuları sürekli istişare ediyoruz.
Hı hı.
Hem de arkadaşlarımızın rahat erişebileceği, işte rahat hareket edebilecekleri, işte mesela işte lavabo ihtiyacı olduğunda affedersiniz. Mesela çünkü bazı yerler bulduk biz, işte lavabosu dışarıda böyle nişanlarında.
Hı hı.
O tür yerler olmayacak. Onun dışında biz çeşitli ürünler yapıyoruz bazı arkadaşlar. Üretiyoruz yani mesela ben kendim mesela çanta örüyorum.
Çok güzel.
E, takı yapıyorum. E, seramik kursumuz var bizim. Normalde kent konseyinde bunu devam ettiriyorduk. Bu seramik kursumuzda yapmış olduğumuz seramikler, işte bunları sergileyebileceğimiz.
Hangi tarihte açıldı şubemiz?
Resmi olarak açılışımız yaklaşık bir on beş gün falan oldu.
Aa, çok çiçeği burnunda ve siz erişimden bahsediyorsunuz, işte takı kursu diye bahsediyorsunuz, yer arıyoruz diyorsunuz, işte arkadaşlarla birlikte fikir alışverişinde bulunuyorsunuz. Aslında epey siz yol almış durumdasınız. Basın, medya, bürokrasi, tabii ki on beş günde bu çok kolay değil ama sizin anladığım kadarıyla kent konseyinden ciddi bir altyapınız var kamuoyunda.
Evet, yani bayağı bir gelişmiş altyapım.
Onun da etkisi değil mi olumlu yönde?
Bütün şu an yapmış olduğum faaliyetleri Instagram'dan paylaşıyorum. Şu anda da etkinliklerden geldim. Bilecik'in Kurtuluşu etkinliklerimiz vardı. Şeyh Edebali Türbesi'ne gittik. Orada valimiz, belediye başkanımız hepsi geldi. Mehteran takımını izledik. Büyükşehir Belediyesi'nin, İstanbul yani. Onun dışında daha sonra konserlere gittik. İşte Sunay Akın söyleşisi vardı. Daha sonra bir konser vardı. Oraya gittik. İşte ondan önce de şey yaptım. Ben oraya erken gittim, Edebali Türbesi'nin olduğu yere. Oradayken baktım ki belediyenin elemanları üzüm paketliyorlardı.
Şöyle düşünüyorum. Yani biz sahada kendimizi göstermeliyiz ki insanlar bizim neler yapabildiğimizi görmeliler.
Çok güzel. O zaman bu söyleşimizin manşeti bu olsun Sayın Başkan. Çok güzel.
Olabilir.
Sahaya inmektir bu işte. Buyurun devam edin.
Yani biz sahada kendimizi gösterebilmeliyiz ki onlar da bizim gerçekten bizle ilgili bilgi sahibi olabilsinler. Bizim ne yapabildiğimizi görsünler. Bu kesinlikle benim felsefem diyebilirim bu konu. Ve şöyle yaptım, onlara dedim ki size yardımcı olabilir miyim dedim. Baştan bir tereddüt ettiler. Dediler gerek yok, biz yapıyoruz. Yok yok ben size yardımcı olmak istiyorum dedim. Sonra kıramadılar tabii. Bir de yapmış olduğumu göstermek için paketlediğim üzümü gösterip oluyor mu <laughs> diye sordum.
Çok güzel.
Yani şimdi biraz komik gelecek ama e, biz maalesef görme engellileri olarak kendimizi sürekli anlatma ihtiyacı içerisinde olmak durumunda kalıyoruz.
Hayır hayır lütfen. Maalesef.
Bu bence psikolojik olarak kötü bir şey yerine göre ama mecburen bunu yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü benim hayatım bu zamana kadar sürekli mücadeleler içinde geçti. Okula başlamam olaylıdır, işe başlamam olaylıdır. Anlatsam o kadar uzun sürer ki hani bu konuyla ilgili hikayeler yazılır.
Tabii bütün görme engellilerin bir öyküleri vardır yaşamlarında.
Sürekli mücadele içerisinde geçti ve bu mücadelenin sonucunda ben bu noktaya geldim. Allah'a şükür şu anda üç tane çocuğum var. Onları büyütüyorum.
Allah bağışlasın.
Ee, sonuçta bir evim var. Yani kendime yetebilecek durumdayım. Birçok şeye hani ihtiyacım yok diyebilirim.
Çok güzel.
Yani yok diyebilirim dediğim şöyle. Ben çok zor koşullar altında okudum. Mesela kitapları kasetlerden dinledim.
Evet.
Bilgisayar o zaman yoktu.
Evet.
Telefon yoktu. Şu an hepsi var.
İşte sizin o süreçten geçtiğinizdeki o yol haritanızda bugün görme engellilerin en azından o güçlükleri tekrar sizin gibi yaşamadan daha kolaylaştırıcı, daha konforlu değil mi?
Aynen, yani ileride daha
İşte örgütsel anlamda.
ileride daha rahat koşullarda yaşam sürebilmek esas. Bir de daha örgütlenme bilincinin oluşması esas. Bu çok önemli.
Evet.
Yani örgütlenme bilinci insanda oluştuğu zaman aslında birçok şey aşılıyor.
Evet. Başta da söylediğim gibi kadın olmak, görme engelli olmak, anne olmak, eş olmak ve bunların üzerinde örgütçü olmak yolunuzdaki bu çalışmalarınız şu kısacık bir zaman diliminde sizin bu enerjinizi, sinerjinizi de okurlarımızda gördüğü ve yolunuzun çok başarılı geçeceğini düşünüyorum.
Benimle ilgili düşüncelerinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Bunda, bundan sonraki öne çıkan çalışmalarınızda bizler Altı Nokta'nın Sesi dergisi olarak her zaman okurlarımızla buluşturacağız. Bu söyleşi için, okurlarım için adına çok teşekkür ediyorum. Son birkaç cümleyle söyleşimizi bitirelim istiyorum. Buyurun.
Ben teşekkür ediyorum. Zaten dediğim gibi sahada olmalıyız. Kendimizi bir şekilde anlatmalıyızla başladık bu işe. Ve inanın kafamda ürettiğim, zaten herkes beni yani böyle kafanda çok rahat projeler üretebiliyorsun diye tanır. O kadar çok proje var ki inşallah bunları gerçekleştirme imkanımız olur. İnşallah bunları gerçekleştirecek kitlelere ulaşırız. Bu kitlelere ulaşmak için de destekler bulabiliriz. Biz elimizden geleni tabii ki her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama her şeyin en iyisini yapmak için de tek başına olmak yetmez, destek gerekir ve bu destekleri de umarım sağlarız diyorum ve benimle <laughs> röportaj yaptığınız için size teşekkür ediyorum. Heyecanımdan dolayı da.
Yok yok, bu heyecan işte o başarılı ve bu konuda çok bilinçli ve bu konuda söyleyecek sözü çok fazla olanların heyecanı olur. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.